Hoş geldiniz kanalıma. <laughs> Gene Sena'ylayım.
Buldum arkadaşlar. Buldum cüzdanımı.
Evet, bir önceki videoda demiştim ya, Sena cüzdanını kaybetti ve buldu gerçekten. Nasıl bulduğunu size anlatsın şimdi.
Nasıl buldum biliyor musunuz? Hemen anlatıyorum.
Bir dakika, ben cüzdanımı almadan çıktım dışarı. Eve geri gidelim.
Betül bana dedi ki Sena umudu kes, bulamazsın artık.
Evet kız hala oraya, internetten arıyor, Instagram'dan arıyor, oraya arıyor dedim. Kızım yok, gitti artık yani, kabullen.
Ondan sonra benim bir tane arkadaşım Türk. Dedi ki Sena şöyle bir site var. Bu polislerin işte kayıp eşyaları yüklediği bir site gibi bir şey. Dedi ki Sena bir bak, belki de hani cidden koyarlar oraya falan dedi böyle. Ondan sonra ben de dedim ki işte bir bakayım falan dedim, hani çıkmadık candan umut kesilmez diye bir laf var. İşte ben de bir baktım böyle. Dedim ki aradım taradım. Sonra bir tane benim şeyime benzeyen, cüzdanıma benzeyen bir cüzdan gördüm. Betül attım. Betül bu benim cüzdanım değil mi falan. O da hemen diyor ki Sena artık bırak umudu kes, bulamayacaksın. O senin cüzdanın değil falan böyle.
Hayır, sürekli paylaşıyor, diyor ki bak keşke bu benimki olsa falan, keşke biri benimkini de koysa falan diyor.
Her neyse.
Ben dedim kimse koymaz yani.
İşte ondan sonra bir baktım benim cüzdanımın şeyi yazıyor. Markasını yazmışlar. Fenek kadın cüzdan kayıp falan yazmışlar böyle. Sonra isim olarak da S yazıyor. Yıldız yıldız yıldız. En sonunda da N yazıyor. Aha dedim bu benim.
Kız gerçekten buldu ya.
Sonra hemen Betül'ü aradım. Dedim Betül buldum.
<laughs> Ve gitti aldı gerçekten. Ve olayın kötü şeyi gerçekten dün demişti, dün olduğu için videoda demiştim gerçekten çöplere atacağım çöpleri.
Gittim aldım işte. Heh.
Hayır, polis de gitti kız şey yaptı. Oraya tutanak tutuldu.
Tutanak mı denir?
Yani böyle kağıt yaptı ve gitti aynı polis istasyonundan teslim aldı.
Aynen. Hı hı.
Yani bu cüzdan buraya geldiyse bir telefon edin, bir haber verin yani.
Evet yani. Evet telefon etmediler. Eğer ben o siteyi bilmeseydim, eğer bakmasaydım işte şey olarak bakmasaydım, benim adım var mı yok mu, koymuşlar mı koymamışlar mı, o siteyi bilmeseydim beni aramayacaklardı büyük ihtimalle.
Bence de aramayacaklardı.
Bu da yani evet kar yağıyor.
Ve kar yağıyor, gördünüz mü?
Ne kadar Kore şeyi iyi, yokşi Kore diye bir şey var cidden. Ne kadar iyiyse de onlar da işlerini yapmıyorlar.
<laughs>
Bu da hani Kore'nin bu yanı. Ama Türkiye savaş çıkıyor.
Sorry. <laughs> Pardon.
Türkiye'de kaybetsem hiç bulamazdım. Orada umudu kaybederdim ama bütün Koreli arkadaşlarım bana dedi ki Sena dedi bulursun.
Ve ya normalde ben de şey derdim. Çünkü Kore'de bu şey var gerçekten. Hiç kimse hiçbir şeyini kaybetmiyor. Kaybetseniz de buluyorsunuz. Ama dediğim gibi Itaewon çok şey yabancı.
Yabancı var.
Gerçi bu önceki videoyu izlemeyen, bu videoya gelenler varsa da işte Sena dün işte Itaewon diye bir bölgede kaybetti cüzdanını. Ve Itaewon yabancılarla ünlü bir yer. Ve gerçekten Dedim ben kesin yabancı biri bulmuştur ve yabancılar böyle çok şey değil yani Koreliler kadar. Ama neyse. Ay çok mutluyum. Kar yağıyor ya. Çok mutluyum. <laughs> Bir de buna bakın. Hiç mutlu değil.
Ama saçlarım ıslanacak biraz.
Ben bunu taktım kafama. Bak buraya kar dolmuş, görüyor musunuz? Neyse bugün videomuzda şimdi önce Sena ile birlikte şeye gideceğiz. Bankaya gideceğiz. Çünkü kartını iptal ettirdiği için kafama çarpıyor. Tekrardan kartını açtırması gerekiyor. Ondan sonra kafeye gideceğiz. Ondan sonra akşama da Yonca ile buluşacağız. Yonca biliyorsunuz Yeliz. Koreli arkadaşımız. Onunla da cidden acayip kaç bir ay oldu herhalde ya.
Ne bir ayı lan?
Daha çok da olmuş olabilir. Bayağıdır görüşmedik.
Ben en son ne zaman gördüm? En son Jongno'da işte buluştuk biz birlikte.
İşte bayağı oldu yani böyle. Ya Kore'de bu olay var gerçekten. Şu an giriş çok uzadı farkındayım ama olsun. Şu an böyle çok mutluyum çünkü. O yüzden konuşasım geliyor. İnsanlar o kadar meşgul ki ben de aynı şekilde, Sena da aynı şekilde. Şimdi biz birazcık hani tatildeyiz diye birazcık daha rahatız. Ama normalde böyle okul olduğu zaman, iş olduğu zaman o kadar o kadar o kadar o kadar meşgul bir hayat yaşıyor ki herkes, buluşamıyorsunuz. Hani hep bir şeyler çıkıyor ve bu Kore'nin en sevmediğim özelliklerinden bir tanesi. Tamam şimdi gidelim. Çünkü çok fazla bakamıyorum. Gözüm içine kar giriyor. Ay kaç dakikadır bekliyorum şunun bankayı. <laughs> Bankada böyle görünüyor. Şöyle azıcık çekeyim.
Yasak masaktır şimdi Allah bilir.
Çocuklar çekim yapamazsınız.
Öyle bir şey olmuştu hatırlıyor musun başımıza? Etüt hasta. Şimdi çekim yapamazsınız.
Evet. Sen ve Sena beni çekiyordu. Etrafı da çekmedi. Ben böyle bir şeyler yapıyorum.
Aynen.
Dedi ki içeride çekim yapmak yasak.
Dedik yedik malınızı.
Evet hala bekliyoruz. Şimdi geldiğimizde sıra numarası 90'dı. Sena'nınki 107. <laughs>
102. kişi gitti geldi aynı.
Şimdi 102'ye kadar geldi ama bayağıdır bekliyoruz gerçekten.
Ne zaman gelmişiz? 14.44'te gelmişiz. Resmen yarım saattir bekliyoruz.
Evet. Ay ne kadar da güzel görünüyor. Şimdi çıktık da şeyden, bankadan geldik buraya. Kar yağması çok güzel. Haydi girelim. Kafe çok güzel. Bakın ortama böyle bir yer. Ve şuraya oturduk. Oha. <laughs> Şu an şurası dişçi. Çok değişik. Dişçi Sena. Şurası.
Oha lan.
Burası dişçi şu an ve ben burada kafedeyim şu an <laughs> oturuyorum. Çok değişik ama kafeyi acayip beğendim. İnşallah tadı da çok güzel ve inanılmaz güzel şey kokuyor. Kurabiye. Ama almadım. Çok kaloridir diye.
Şunu bir çekme de.
Dayanamayıp ben gittim bir tane cookie aldım. Böyle latte art da yapmışlar.
Yemeyiz değildi bir de yemeyelim dedi Cookie.
Ben <laughs> green tea latte aldım. Kına. <laughs> Kına tadında.
İğrenç ya.
Hayır, ben seviyorum.
Yani kına da sevilir mi? Ne bileyim.
Kahvemizi içiyoruz. Kahvemiz göremediniz ama bir dakika. <laughs> Tamam. Peanut.
Güzel mi cidden? Çok merak ediyorum nasıl bir tadı var.
Sen asla beğenmezsin.
Bakmak istiyorum ve yani size gerçek real yorum yapacağım.
Bilmiyorum, ben gerçekten çok beğendim.
Bakacağım.
Bir dakika, Sena'yı çekeceğim şimdi, Sena bunu yerken. İçerken. <laughs>
Bakacağım şimdi.
Şöyle bir arkadakiler çıkmasın. <laughs>
İnanamıyorum, iğrenç.
Hayır, ben çok seviyorum. Gerçekten çok lezzetli.
Yemin ederim kına tadı geliyor.
Evet, kına tadı geliyor ama mesela bak soğuğundan hiç gelmez.
Çok kötü. Hiç beğenmedim. Hemen arkadaşlar hemen karamel lattemizi içelim.
Hayır ya, ben seviyorum. Bunu sadece gerçek latte severler. Gerçek nokçayım.
Yani yürü git ya.
Ay, İngilizce takma, matcha.
Bence hiçbir Türk bunu sevmez.
Matcha sevenler.
Sen seversin, Fatma sever, hiçbir Türk sevmez geri kalan.
Bir tane video vardı. Orkun Işıtmak'ın bir videosu. Şey işte bardağı 300 lira mı? Bilmem bir şey, kaç bir lira olan bir çay içiyordu ve böyle matchalı şey bubble tea'li bir şey. O da hiç beğenmiyor mesela. Ama bilmiyorum, ben çok seviyorum.
Tamam, bence Türkler beğenmez.
Evet, abidik gubidik şeyler sevenler matcha latte size öneriyorum.
Çok kötü, çok. Bence almayın, boşuna 6 dolar.
Size nasıl rezil olduğumu anlatacağım şimdi. <laughs> Tuvalete girdim. Sonra tuvalete girince arkamdan hemen biri geldi. Ben de biraz böyle telaş oldum. Kapıyı hemen kapattım. Neden bilmiyorum. Ondan sonra içeride ışığı açma yerini bulamadım. Ya içerisi de böyle biraz ince uzundu tuvalet. Ben zannettim ki orada ışık görünüyordu. Hani sensörlüdür dedim. Hani birazcık daha ilerleyince ışık yanar diye zannettim. Ama sonra bir kere kapıyı kapatmış bulundum ve ışık yanmıyordu. Ve içerisi çok böyle karanlıktı bildiğiniz. Ondan sonra ben de telefonumun şeyini açtım. Çünkü dışarıda birini beklediğini biliyorum. Bir daha çıkmak istemedim. Böyle birazcık <laughs> telaşlandım. Sonra içeride telefonumun flaşıyla işimi hallettim. Çıktım. Sonra diyorum inşallah diyorum dışarıda beklemiyorlardı. Çünkü şu an karanlık olduğu belli. Işık nasıl açılır gerçekten bilemedim. Acaba bozuk mu acaba falan diyorum. Sonra bir çıktım ki dışarıda böyle açma yeri varmış. Yani rezil oldum. Şu an biliyorlar benim karanlık diyecekler bu kız <laughs> girdi içeri ışığı bile açmadı. Ne yaptı içeride yani? Biraz önce buradan gitmek istiyorum. <laughs> Tipi gibi kar ya. <laughs> Var. Şimdi şu taraflara falan gideceğiz birazcık. Ben piercing bakacağım. Çünkü piercingim şu an birazcık küçük geliyor. Ay gene burası çok gürültülü ya. Hiç sevmiyorum bu arabaların böyle şey olmasını. Video çekiyoruz şurada. <laughs> Şimdi bir kar.
İnşallah kayıp gebermeyiz.
<laughs> Cidden kar yerler bulut şok.
<laughs> Yemin ederim ya.
Yani böyle birazcık şey yapalım. Belki bunları da editlerler. <laughs> Ya.
Nasıl?
Yani editte koyarlar diye. Videoda çok güzel olmuş ya.
Ha, ay çok beğendik ya.
Bir takipçimiz gerçekten video paylaşmış bir videoyu.
Aşırı beğendim.
Böyle. Hatta şey olursa paylaşırım. Bilmiyorum böyle
Sanki şey var ya böyle Kpop idollerine şey yapıyor. <laughs> Ay çok tatlı.
<laughs> şey koymuş, çok güzel olmuş. Çok beğendik. Böyle
Ona buradan selamlar.
evet, çok beğendim. Ondan sonra da işte belki yine böyle yaparlar. <laughs>
Kafamızı çarpacağız birbirine.
Ya çok güzel kar yağıyor. Ben çok beğeniyorum.
Ya var ya bütün videolarında ben varım, farkında mısın?
<laughs> Evet. Gerçekten ben çok tuhaf bir insanım bence.
İnsanlar bıkacak artık benden.
Hiç herkesin sevmediği şeyleri ben çok seviyorum. Abidik gubidik içecekler olsun. Mesela böyle yağmur yağsın, fırtına çıksın, ben çok mutlu oluyorum. Böyle bak şimdi önümüzdeki kız üstünde falan şey yapıyor.
Tam felaket tellalı ya.
Karları böyle sinirli sinirli kaşlarını çatmış. Karları temizle. Ben bayılıyorum. Keşke kardan adama dönüşsem. Böyle hep kalsın üstüme.
Ben de sevmem. Ya ben şeyim.
Eriyince üzülüyorum.
Kar yağsın ama evde olayım. Dışarıda olmayayım.
Hayır. Ben kar yağınca sokağa atıyorum kendimi.
Ben sevmiyorum.
Çok güzel.
Ben yağmurdan da nefret ederim.
Benim annem de öyle diyor ki ne biçim kasvetli hava falan diyor. Ben de <laughs> çok güzel.
Evet ben hiç sevmem.
<laughs>
Ben ilkbahar çocuğuyum, onu anladım çünkü ilkbahar ve yaz seviyorum ben.
Ben sonbahar çocuğu.
Ne kadar sıcak olsa dahi.
Hayır.
Bu iki insan vardır.
<laughs> Ama şemsiyenin altına girmem lazım çünkü gözüme giriyor. Göremiyorum.
Ya. Kanka bugün bir şey var he.
Bugün herkes inanılmaz inanılmaz iyi bize karşı.
Şaka.
Az önce şeye gittik, spor salonuna gittik. Adam diyor işte siz Türkiye'den gelmişsiniz diyor, öğrencisiniz, size indirim falan yapıyoruz.
Nara.
Evet. Direkt müdürü diyor işte indirim yap, indirim yap diyor.
Kardeş ülke.
İndirimi aldık şimdi bir ben şey bakıyorum, piercing bakıyorum dedim ya. 6.ya girdik.
Bugün ünlü olmazsak iyidir.
Fiyatlara bakıyoruz diyor. Adam Sena'nın koluna böyle bir şey bulaşmış. Diyor ıslak mendil böyle bir yere sürtmüşsünüz herhalde diyor, işte bir şeyler diyor erkek arkadaşlarınızı da alın gelin <laughs> diyor.
<laughs> Neden bilmiyorum.
Sen nereden biliyor bizim erkek arkadaşımız var bir kere. İşte diyor beautiful beautiful diyor, Türkiye'den gelmişsiniz.
Türkiye, Türkiye.
<laughs> Ama biraz çok işkillendim çünkü herkes inanılmaz iyi bize karşı bugün.
Türkiye.
Başımıza bir şey gelmese bari.
Normalde hiç demiyorlar böyle ya.
Evet, böyle şeyler olmuyor genelde.
Çünkü bayağı dışarı çıktık bugüne kadar da.
Ama spor salonu çok güzeldi ama çok pahalıydı.
Arkadaşlar adam bir yakışıklıydı, görmeniz lazım.
Bunun dibi düştü. <laughs>
Şey yani bir de ama adam cidden konyu var ya. Hani yaşlı ama yakışıklı adam yani.
Bir de hani böyle vücut yapmış falan, böyle şişirmiş. Kartını verdi, numarasını isteyen. <laughs>
Ya adamın adı ne biliyor musunuz Korece? O gün.
Evet, o gün gibi.
Ve Türkçe'de de o gün diye bir isim var ya.
Ama Türkçe'de o gün Türk kız ismi mi erkek ismi mi?
<laughs> Şimdi bunu ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Erkek ismi tabii ki.
Öyle mi?
Evet.
Bilmiyorum.
O gün. Hiç mi duymadın lan?
İşte bakın. İsmi duydum ama hiç o gün diye biriyle tanışmadığım için bilmiyorum.
Ha, o gün erkek ismi.
Ama o gün diye bir isim olduğunu biliyorum.
Tamam.
Çok değişik bir gün oluyor bizler için. Keşke tam o anlarda böyle. Ben diyorum ki bir kamera ben böyle kendimi çekmesem, bir kamera sürekli beni çekse, ben onu açabiliyor olsam ve benim yaşadıklarımı dışarıdan bir göz çekse çok güzel videolar yaparım ben o zaman. Yani çok değişik şeyler oluyor çünkü <laughs> hayatımda sürekli.
Bugün güzeldi ama beğendim.
Evet, insanlar çok şeydi ve şey olarak da Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırın.
Şu silgiyi de atsam.
Gittiğim yer, adam dedi bizim şimdi birazcık dedi iyi bir yer olduğu için dedi diğer yerlere göre biraz pahalı dedi.
Ama o güzeldi gerçekten.
Bayağı iyiydi ve yeni açılmış bir yer işte. 101 aylık daha pahalıymış. Bir aylığına 150 bin won istediler. Yani yaklaşık 140 dolar falan yapıyor sanırım.
O zaman 2 aylık daha uygun yapmazlar mı kanka?
2 aylık daha uygundu işte. 2 aylığı 230 muydu neyden 300 olması yerine.
Tamam işte onu da indirirler gibi. Sana bir aylık.
Evet ama işte ben istemiyorum o kadar.
Tamam.
İşte düşünüyorum. Diğer yerlerdeki fiyatları bilmediğim için şey dedim hani direkt buraya geldim. Diğer yerlerdeki fiyatları bilmediğim için biraz dedim düşüneceğim.
Türk mantığı hemen dur size bir şey yapalım.
Ay çok güzel görünüyor. Bak fotoğraf çekelim. Siz de bunu görmüş oldunuz. <laughs> Şey işte ama çok beğendim harbiden.
Şu çöpe atacağım.
Bir de 2 defa bedava şey veriyorlarmış. Bir dakika. Ha şurada da. 2 defa bedava öğretmenle yapıyormuşsunuz.
Bir de şeyi anlatsana, biz girdik içeri.
<laughs> Herkes başı oldu.
<laughs> Çok iyiydi. Korktu. Ne yapacağız lan, İngilizce mi konuşacağız?
Hoş geldiniz. İşte how can I help you falan. Ondan sonra biz dedik işte aa dedi Korece dedim işte dedim ben fiyat bilgisi için gelmişim. <laughs> Oh, oh, annyeonghaseyo.
Herkes bir kahkaha attı.
<laughs> Evet, herkes gülmeye başladı falan, bayağı iyiydi.
Çok iyiydi ya.
İşte diyorum ya keşke bir kamera bunları çekebiliyor olsa. Şimdi bir şeyler almaya geldim.
Daiso'ya geldi.
That's so. 1 milyoncu.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz ne yapıyor? <laughs>
Instagram'ımı yazan dur.
Ben kalp yaptım. Şimdi Sena kendi ismini yazıyor. Instagram'ını yazacak. İnanamıyorum sana ya.
İnanamıyorum, inanamıyorum. <laughs> Bir de bunun Instagram olduğunu anlamaları için buraya şey yapman lazım.
Yazacağım. Instagram.
Elinle yaz bari onun da küçük.
Allah kahretsin.
Rezil insan. Ne yemeye gidiyoruz şimdi? Ben de çok bilmiyorum açıkçası. Bir Japon şeysi herhalde.
Orada görürsün. Bilmiyorum. Ama et falan var.
Değil mi? Gelince size de gösteririm. Şu an yollar tıkandı sanırım kar yağdığı için. Ama ineceğiz, o yüzden mutluyum. Bir an önce gitmek istiyorum. Bir de Yonca ile şimdi buluşacağız bir 10 dakika içinde.
Burada değil mi?
Evet burası. Nerede bu? Arkadaşın <laughs> yine kartı çalışmadı.
Evet ya. Güya da açtılar salaklar. Demek karton kadın şeyini de açmam lazım.
Hala hala bensiz hiçbir yere gidemiyor, görüyorsunuz. Bana bağımlı bir insan ya.
Şu an ağzım gözükmüyor.
<laughs>
Böyle yapıyorum. Cucumuyor.
Ay öyle bir şey vardı.
Evet, cucumuyor ama <laughs> falan yapıyorlar.
Hakan Hepcan mıydı? Öyle bir adamdı sanırım.
Ha.
Ancak eskiler bile Vine diye bir şey vardı.
Vine kralı.
Evet, TikTok.
Ama sevmiyorum ben o adamı ya.
<laughs>
Tuhaf.
Adamın kişiliğini çok bilmiyorum da videolarını komik buluyordum.
Ha videolar.
Bir de Aykut Elmas da komik.
Ama biliyor musun? O videolar o zaman komikmiş. Şu an o kadar <laughs> cringe geliyor ki.
İşte
Ben bir kere izledim de Vine şeylerini falan.
ama bence TikTok'ta yani bir 5 yıl sonra izlediğimiz zaman diyeceğiz bunları mı yapmışız? Hele şu danslar var şöyle aptal aptal.
Şey hele ya. Bence Vine, bak eski Vine'ı izleyip ben Aykut Elmas'a hala gülüyorum yani. O adam çok iyi ya.
Aykut Elmas gerçekten <laughs> şey çok komik. Bana para verin var. Of. Ay her izlediğimde gülüyorum, çok komik cidden.
Bunu ve
Bir dakika benim şeye bakmam lazım.
şampuan şampuan onu biliyor musun?
Haritaya. Bilmiyorum. Haritaya bakmam gerekiyor, o yüzden restoranda görüşmek üzere. Çok güzel bir yere geldik. Ben burayı çok seviyorum gerçekten.
Şeye baksana dondurmacıya.
Evet, burası Baskin Robbins ama böyle Hanok tarzı yapmışlar.
Çok iyi. Çok seviyorum ben böyle şeyleri ya.
Buluştuk. Hadi. <laughs> Sena da hala burada. Böyle şimdi 3 tane yemek söyledik. 2 tanesi geldi. Burada bunun ismini bilmiyorum. Şu an seni araştırıyor. <laughs> Söyleyeceğim birazdan. Bu somon ve böyle altında pilav var. Çiğ yenilen bir şey.
İngilizcesi böyle.
Bu. Türkçesini biliyorum. Bir çeşit midye tarzı bir şey yani. Bu böyle pilavla birlikte yeniliyor. Bu da, bunun da Türkçesini bilmiyorum. <laughs> İşte deniz ürünlü pilavlı yemekler yani.
아, 그거 등록 있어. 아, 그래? 그리고
Çok komik şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Ya adam bize kartını verdi demiş miydim ben?
Evet dedim.
Evet, tamam, adam bize kartını verdi. Ben de dedim ki Sena da şimdi şey dedi, acaba birlikte mi gitsek falan filan diye böyle. Ben de adama şey diye mesaj attım. Acaba dedim ikimiz birlikte kayıt olursak daha da indirim yapıyor musunuz dedim. Adam da dedi ki siz ne kadar indirim yapmamı istersiniz dedi. <laughs> O zaman şey diyecektim. <laughs> Acaba dediğim fiyatı vereceğim mi yani? Ondan sonra şey dedim. Ne dedim? İşte 100.000 won dedim.
Diyecek ki ne kadar beleş diyecektim.
<laughs>
Ay pardon.
Diyeceğim ki ben YouTuber'ım da.
Ben bir 편의점에 gitmem lazım.
<laughs>
편의점. 그 카드 사야 될 것 같아.
Bilmiyorum. Çok çok tuhaf geldi. Şu an oranın müdürüyle mesajlaşıyoruz.
교통카드.
İndirim kapmaya çalışıyorum. <laughs> Sena 100 bine verirse gidiyor muyuz?
CU 있네.
Bu kiloları veriyor muyuz Sena?
Yani herhalde haftada 3 gün gitsek.
3-4 gitmemiz lazım. Bu kilolara gidene kadar o haftanın 8 gün gitmemiz <laughs> lazım.
Ya şey işte ama benim yol parası da gidecek hep.
Oğlum adam 100 bine yaparsa zaten.
Bilmiyorum. 100.000 yaparsa gideriz artık herhalde. Abi bedava yapamaz mısınız?
<laughs> İstediğim <laughs> fiyat bedava. <laughs> Şey
Ve benim hiç şeyim, spor şeyim de yok hiç var ya.
saat bir şey olmaz.
Eşofmanlar.
<laughs> Şimdi saat 9 olduğu için her yer gene kapanıyor. Bir dakika. Hani koşuyoruz. O yüzden artık evlerimize gidiyoruz. Ben de videoyu burada bırakıyorum. Bundan sonra bir uzun uzun videolar yapmayacağım. Gerçi şu an bu video kaç dakika oldu bilmiyorum ama. <laughs> Düşüyordum. Kendine
Şey.
sorman gerekiyor. İşte bu video ne kadar uzun olur bilmiyorum ama artık böyle çok çok uzun videolar yapmamaya karar verdim. Böyle bir günümü böyle çekip çekip vlog yaptığım zaman özellikle sizlerle böyle paylaşacağım genel olarak. Sena oradan şimdi otobüs kartı aldı. O yüzden hepimiz de evimize gittiğimiz için
Bunu da göster.
ay şu an çekemiyorum da.
Hemen.
Adamlar yerlerde falanlardı, sarhoş olmuşlar, sarılıyorlar birbirlerine. Ay neyse, bir videoyu kapatamadım ha ben de. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama çok yani şey yapıyorlar beni, dikkatimi dağıtan çok fazla şey oldu. Biliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sen teşekkür et.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. 구독해주세요.
Hadi 마무리해봐.
Ah, konuşamadım.
마무리.
구독해주세요.
마무리?
Görüşürüz.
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 <laughs>